Koç burcu yeni ayıyla karşınızdayım. yirmi altısında da Plüton Kova burcuna geçiyor. Son derece de önemli bir hafta diyebiliriz. Çok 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 önemli bir hafta. Bu yeni ay bir kere içimizi ısıtacak. Enerjinizi kontrol edin. Yoğun bir enerji var. Bu enerji haftaya akıtmamız lazım ve dengeli bir şekilde yoğun enerjiyi kullanmamız gerekiyor. Ekonomik koşullarla ilgili fırsatları da hayatınıza çekiyor olacaksınız bu hafta. Belki de evlilikle ilgili bazı kararlar alacaksınız. İlişkiyle ilgili belki cesaretinizi alacaksınız. Orada bir yapılanma olacak veya ikili ilişkilerle ilgili biraz çatışma, biraz huzursuzluk var gibi duruyor. Bu yüzden biraz dikkatli olmak lazım. Flörtler evi, aşk hayatı, çocuklar, hobiler, keyif, sefa, tatiller, eğlenceler, bu alanlarla ilgili çok olumlu bir dönem var. Koç burcu yeni ayıyla karşınızdayım. yirmi altısında da Plüton Kova burcuna geçiyor. Son derece de önemli bir hafta diyebiliriz. Koç enerjisinin en yoğun olduğu derecelerde Merkür de orada, Merküryen bir yeni ayda diyebiliriz aslına bakarsanız. Bu yüzden çok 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 önemli bir hafta. Bir kere Satürn geçti artık Balık burcunda, Plüton da geçiyor. İki tane majör önemli planet artık burç değiştiriyor ve sistemleri değiştirecek, hayatımızı değiştirecek, yeni başlangıçlar genel olarak yaratıyor olacak. Bu yeni ay bir kere içimizi ısıtacak. Demek ki daha sert, daha mevsim olarak daha sıcak bir dönem görüyor olacağız. Enerjimiz burada daha yoğun olacak. Enerji kaynakları ile ilgili bazı gelişmeler belki yaşanabilecek. Belki harekete geçme isteği, sabırsızlığımız ön planda olacak ve bu sabırsızlığımız tabii ki birazcık heveslenmekle yer değiştirebilirse, heveslilik, isteklilikle yer değiştirirse güzel sonuçlar doğuracak ama bu sabırsızlık hakikaten sabırsızlıkla kalırsa agresyon, sorun ve problem yaratacağı için de biraz çatışmalı bir yeni ay da yaratabilir. O yüzden bu alana dikkat etmelisiniz. Enerjinizi kontrol edin. Yoğun bir enerji var. Bu enerji haftaya akıtmamız lazım ve dengeli bir şekilde yoğun enerjiyi kullanmamız gerekiyor. O zaman biraz daha rahat olacak. Merkür burada olduğu için Merkür de birazcık daha tabii ki Koç burcu gibi alevli, hareketli bir yerde aniden böyle bir şeyler başlayabilir, aniden hızlı düşünceler gelebilir ama devamını sağlayamayacağımız projelerle de karşı karşıya kalabiliriz. Bu yüzden biraz daha düşünmek gerekir bazı noktalarda. Baktığımız zaman da Jüpiter orada, Merkür orada, Ay orada, Güneş orada, yoğun derecede Kova burcunda bir hareketlilik varken aynı zamanda Venüs'ün konumunun iyi olduğunu da görüyoruz buradan. E, hareketlilikler son derece bizim için önemli. Burç burç bakarsak Eğer yükselen koçlar birinci evinizde çok fazla bir yoğunluk var. Yeni ay hem gerçekten birinci evinizde gerçekleşiyor hem Merkür'ün orada oluyor olması, yoğun bir şekilde enerjilerin ön planda olduğunu görüyoruz. Jüpiter de burada. Artık e, vurgular var, egoya vurgular var, bilinçaltına vurgular var, farkındalığa vurgular var. Hayatınız bu alanda değişmeye başlayacak. Kendinize yaptığınız yatırımların karşılığını alabileceksiniz. İkili ilişkilerle ilgili bazı çatışmalar, fikir ayrılıkları biraz sizi yorabilir gibi duruyor. O yüzden biraz daha bencillik, bireysellik ön planda olurken ekonomik koşullarla ilgili fırsatları da hayatınıza çekiyor olacaksınız bu hafta. Plüton'un da burç değiştirmesiyle beraber sosyal çevrenizde bir yapılanma değişikliği de ciddi anlamda görmeye başlayacaksınız. Belki de sosyal çevrenizde statünüzün artışını da görüyor olacaksınız. Ritüeli zaten paylaşıyor olacağız sosyal medya hesaplarımızdan da, onları da yapabilirsiniz ve buradaki ritüeli yapma şekliniz genelde e, hayatınızla ilgili. E, hayatınıza çekmek istediğiniz o bereket olabilir, ilişkiler olabilir. Ama benim tavsiyem burada daha çok para ve kariyer üzerine olmalı. Bu alanda pozitif, güçlü bir destek var diyebiliriz. Yükselen boğalara bakarsak, yükselen boğalar hayatınızda yoğun bir koç enerjisi var. Bir kere kazalara, hastanelere dikkat etmek lazım. Mesela bu aralar çok fazla çevirmelerle uğraşabilirsiniz. İşte polis çevirir, belgeleriniz yanınızda olmaz. O yüzden arabanız bağlanabilir. Veya ne bileyim işte ehliyetsiz araç kullanmamaya çalışın. Hukuksuz, yolsuz şeyler yapmamaya çalışın. Bu dönemler sağlığınıza dikkat edin. Kaza yapmamaya çalışın. Biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü Koç burcunun oradaki aceleci enerjisi sizi böyle bir öfkelendirebilir, agresyon yaratabilir ve acil bir şekilde enerji kullanma güdüsü dikkatsizlik getirebilir. Zihninizle ilgili hızlı düşüncelerle e, sınanabilirsiniz. Bunlarla ilgili böyle bir hareketliliklerin olduğunu görüyor olacaksınız. Tabii Plüton'un da burada etkileşimlerini görüyor olacaksınız. Artık kariyer evinizde gelecek bir Plüton var. Yükselen boğaların artık kariyerinde bir güç kazanma, otorite kazanma, artık ben buyum diyecekleri uzun yıllar boyunca, tabii hemen gelir gelmez değil ama bu Plüton'un buraya gelmesiyle beraber artık ben kariyerimde buyum, yöneticiyim ya da ben kariyerimde atıyorum bakkalım ama kendimin bakkalı. Ben restoranım ama benim istediğim bir restoran. Bu benim, bu benim mülküm, bu benim gücüm demeye başlayacağı güdüleri de ön plana çıkartacağı benziyor. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Birinci evinizde de Venüs var. Biraz daha bu aralarda çekici ve yakışıklı, güzel gözükeceksiniz. Yükseleniz ikizlere bakarsak genel olarak burç anlamında da bu arada estetik açısından da uygun, güzellik, estetik vesaire konuları Venüs de boğadayken hazır bu süreçte daha böyle dolgu gibi ya da işte botoks gibi şeylerin yapılmasıyla da ilgili olumlu şeyler var. Bilginiz olsun enerji açısından bu, bu zamanı bekliyorsanız.
on birinci evinizde bir hareketlilik, sosyal çevre bir kalabalık, düğün, telaş, kalabalık, tören, işte ne bileyim yoğunluklar var bu alanlarla ilgili. Sosyal çevreye girip çıkacaksınız. Çok yoğun bir şekilde geçiyor olacak. Hayatınızla ilgili artık köklü değişimlerin başlama dönemi bu. Yani bu bir iki ay, bu özellikle yeni ayla da beraber bir iki ay boyunca peşi süren, fikirlerin değiştiği, hayata bakış açınızın değiştiği, enerjinizin değiştiği bir döngü olacak diyebiliriz. Artık farklı, yenilikçi, farklı düşüncelerle beraber de aslında bizi belki de sıkacak olan şeylerle karşı karşıya kalacağız. O yüzden orada belki de rahatlıktan çıkmak, konfor alanından çıkmak bizim için önem arz edecek. Plüton dokuzuncu ev aksınıza geliyor. Üniversitede akademik kariyerler, yurt dışı seyahatler, bunlarla da ilgili bazı sınanmalar veya hareketlilikler de getiriyor olabilecek. Yengeçlere bakarsak kariyer evinizde gerçekleşen bu yeni ay sizin için bir başlangıç yaratabilir. Kariyerinizi gerçekleştirmek istediğiniz şeylerin üzerine yönelebilirsiniz. Özellikle kariyerle ilgili doğru adımlar atmak, çok fazla opsiyonun ön plana gelmesi, kariyerde bazı kararsızlıklar içerisinde kalmak, A işini mi seçeyim, B işini mi seçeyim? Tabii burada haritaya bakmak, bireysel haritanızda ona göre ilerlemek gerekir. Lakin burada yoğun bir vurgu var. Yönetici enerji, ön plana çıkışı, liderlik bu alanlarda pozitif çalışıyor. Kesinlikle o yüzden bu alanı iyi değerlendirin deriz. Sosyal çevreden alacağınız destekler de güzel. Plüton'da sekizinci eve geçiyor olması belki miraslar, toplu paralar, ödemelerle ilgili de bu hafta şans katıyor olacak. Bereket, kariyerle üzerine enerjinizi yüksek tutmak, bu konuda meditasyonlar yapmak, girişimlerde bulunmak siz için adeta çağrı diyebilirim yani. Yükselen aslanlara bakarsanız, valla yükselen aslanlar siz bu ay büyük ihtimalle yurt dışı ile çalışıyorsunuz ya ithalat, ihracatlarla ilgili iş yapıyorsunuz ya da seyahatlerle ilgili bir şeyler planlayacaksınız. Mekanınızdan dışarı doğru gitmek, farklı kültürden insanlarla beraber olmak. Belki de şehrinizdesiniz, seyahat etmiyorsunuz ama yurt dışından gelen misafirleriniz var. Farklı kültürden insanlarla bir toplum içerisindesiniz. Farklı fikirler, farklı düşünceler ön plana gelmesi, işler yapma, ithalat, ihracat gibi konular, seyahatler, yüksek öğrenimler, sınavlar, sertifikasyonlar, diploma programları, eğitimler, bunlarla da ilgili böyle hareketli bir dönem olduğunu görüyor olacağız. Venüs de kariyer evinizde haftanın döngüsünde, bu da güzel bir gelişim aslına bakarsanız. Plüton e, sizin evlilikler evinize geliyor. Özellikle evli olanlar burada biraz daha ilişkiyi ön plana çıkartacağını görebiliriz. Orada evlilikler, ikili ilişkilerde biraz çatışmalara dikkat etmek lazım. Fikir ayrılıklarına dikkat etmek lazım. Evli değilseniz bu alanda bir güç kazanma var. Yani belki de evlilikle ilgili bazı kararlar alacaksınız. İlişkiyle ilgili belki cesaretinizi alacaksınız. Orada bir yapılanma olacak. Veya evlilikten sizi alıkoyan düşünce sistemlerini fark etmeye başlayacaksınız. Burada karmanın ateşi meditasyonu çalışabilirsiniz. Çok yararlı olur. Bilginiz olsun. yirmi birin üzerinde katılımcı var ve inanılmaz sonuçlar var. yüzde doksan dördü hayatımı değiştirdim, işte ilişkilerimi şifalandırdım, evlenebildim, sağlığımla ilgili sorunu çözebildim gibi gibi bir sürü ilişkilerimi buldum, partnerimle tanıştım, hayatım kolaylaştı gibi bir sürü feedbackler var. Sizler de yorumların altına eğer yapanlar varsa yazabilir ama bu dönem bu enerjiyi iyi kullanmak lazım. Yükselen başaklara bakarsak, yükselen başakların da bu dönemde yeni ayla beraber maddi konular, parayla ilgili süreçler, ekonominin, paranın hayata gelmesi. Bir kere kendinizi ekonomik koşullarda açmaya başlamalısınız. Ekonomik yönden güzel gelişmeler, kazançlar da sağlayabileceksiniz. Yine ticari, ticari alışverişler dışında krediler, ödemeler, diyelim ki borç var, borcunuzu tahsil edemiyorsunuz, bunu tahsil etmek, borcu kapatmak, miraslarla ilgili fırsatlar, beklenmedik yerden gelecek olan paralar, bunlarla ilgili şanslarınız da biraz daha arttığını görüyor olacaksınız. Venüs de güzel bir destekleyici sağlıyor. Aslında güzel bir atmosfer var çevrenizde. İkili ilişkilerle ilgili biraz çatışma, biraz huzursuzluk var gibi duruyor. Bu yüzden biraz dikkatli olmak lazım. Lakin ayın, yani Plüton'un geçişiyle de beraber sağlık evinizde de bazı uyaranlar var. E, koşullarınızı değiştirmeniz gerektiğiyle ilgili, daha sağlıklı davranmanız gerektiğiyle ilgili bu alana dikkat edebilirsiniz. Yükselen terazilerin evlilikler, ilişkiler evi hareketli. Hani genelde bu dönemde yükselen teraziler, eğer özellikle evleniyorsanız çok güzel bir zaman diliminde evlendiğinizi söyleyebiliriz. Hem bir yeniay var, hem Merkür orada, hem Jüpiter orada. Aslında çok yoğun bir hareketlilik var. Değersizlikle ilgili, korkularınızla ilgili olan süreçleri gözden geçirmek, özellikle evlilikte varsa bu korkular, bunları fark etmek ve şifalandırmak için çok önemli bir dönem. E, diyelim ki ilişkiniz yok, hayatınızda bir partner yok. Partnerin olmaması aslında burada bir vurgu. Neden yok? Çünkü ona ait değilsiniz. Aslında fırsatlar size gelmiyor. Geçmişte yaşadığınız o ilişkiler sizi üzdü, yordu, kısıtladı, problemler yarattı belki ama artık bu dönem bir evlilikle ilgili, hayatınızla ilgili bir değişim, dönüşüm sürecine doğru ilerliyorsunuz. Bu yüzden burada bir hazırlık yaşayın. Evet, akreplere bakacak olursak hayatınızda önemli değişiklikler tabii ki sizleri de bekliyor. İkili ilişkilerle ilgili olumlu bir dönem var. Altıncı ev bizim için gündelik hayatı anlatan, hayatımızda değişmesini istediğimiz şeyleri anlatan, işte alışkanlıklarımız, alışkanlıklarımızı nasıl kullandığımız, evcil hayvanlarımız, ne giyiyoruz, gündelik hayatta ne yapıyoruz? Burada bir yoğunluk var. Koç enerjisi yoğun bir enerji. Koşuşturma, agresyon, heyecan, bekleme güdüsü duramayan heves. Bu alanlarda böyle bir koşuşturma sürecinin var olduğu bir hafta. Demek ki bu hafta enerjimizi biraz daha gündelik hayatımızı değiştirmek, alışkanlıklarımızı değiştirmek üzerine kullanabiliriz. Ve hayatımızda başarmak istediğimiz şeyleri başarma üzerine gidebiliriz. İkili ilişkilerle ilgili şanslı bir dönem var. İlişkinizi büyütmek, geliştirmek istiyorsanız olumlu yönde. Aynı zamanda uzun zamandır aşk hayatınızda yaşadığınız o dalgalanmaların biraz daha geçip gittiği bir dönemde diyebiliriz. Bu dönemi iyi kullanın derim. Hayatınızda ilgili köklü değişiklikler olacak. Plüton da dördüncü evinize geçiyor. Bu da bizim için Artık ekonomik anlamda değişiklikler, yer değişikliği, adres değişikliği, mekan değişikliği gibi temaları da anlatabilir. Bu alanda sizleri de ev sahibi yapacağı benziyor. Bilginiz olsun, bu alanda da şanslısınız. Yükselen yaylara bakarsak flörtler evi, aşk hayatı, çocuklar, hobiler, keyif, sefa, tatiller, eğlenceler, bu alanlarla ilgili çok olumlu bir dönem var. Belki de uzun zamandır çok bunaldığınız bir dinlenme ihtiyacınız var. Artık bu dönemle beraber ya bir kafa dinleyeyim, bir kendime bakayım, bir kendime döneyim, bir eğleneyim, kafa dağıtayım diyeceğiniz bir dönem var. Bunlarla ilgili uygun. Flört etmek, yeni bir ilişki bulmak için uygun. Artık sevgili bulmak için uygun. Ben partner arıyorum, hayatım biri olsun diyorsanız bunlar için uygun. Özellikle Venüs'ün de gündelik hayatınızı destekleyen bir açısı var. Bu açıdan iyi. İlişkileri var olanlarda biraz dedikodu bazı sıkıntılar olabilir. Bunları arka plan atabilirse ikili ilişkilerin olumlu gelişmelerde söz konusu oluyor olabilecek. Ailevi konuları ilgilendiren, aileyi ilgilendiren konularla ilgili biraz sınavlar var. Belki bir sağlık sorunları olabilir, Allah korusun, ama aileyle ilgilenmek, yakın çevreyle ilgili böyle problemlere de biraz dikkat çekmiş haritanız. İyi şanslar diliyoruz. Güzel geçsin artık her şey. Yükselen oğlaklara bakarsak, yükselen oğlakların ev değişikliği, yer değişikliği. Ben kesin ev alıyoruz yine bu ara yönetmenim. Bu ara bir yer değişikliğimiz var. Herhalde YouTube çok izlenecek. Ondan sonra diyeceğiz ki baktık iyi gidiyoruz. Bir yatırıma gireceğiz artık herhalde. Çünkü ben yine yerimde durmuyorum anladığım kadarıyla. Ee, yine bir yer değişikliğini anlatan, fazlasıyla taşınmayı, yatırımları anlatan bir açı var. Dördüncü ev bizim için yuva, mekan, mekanlarla ilgili ilgilenme, yatırımlar, gayrimenkuller, bunlarla ilgili bir hareketi sunuyor olacak. Biz şimdi bu videoları çok önceden çekmiş oluyoruz bunlarla ilgili ama bakalım ben o süreç zarfında ev alıyor olacak mıyım? Yani ben de merak ediyorum. Hakikaten orada büyük bir highlight var. İlişkilerle de ilgili olumlu bir açı var. Aşk hayatı, flörtler, flörtlerle ilgili güzel gelişmeler de sizleri bekliyor olacak. Sevgili yükselen oğlaklar, Plüton artık para evinize geliyor. Ben yükselen burçta Plüton'u çok sevmiyorum. Evet, güçlenmeyi, güç vermeyi seviyor, veriyor ama biraz da yoruyordu. Şimdi para evinize güç verme sürecine, ekonomik koşullarla ilgili büyüme, yatırımlarla ilgili biraz tabii ki dikkatli olunması gerekiyor. Ee, ama ekonomik anlamda bir güç de sağlayacak bir döneme doğru ilerliyorsunuz. Yükselen kovalar, ailevi konular, ailevi konularda özellikle iyileşme, şifalanma, dengelenme, huzur bulma gibi temalar ön plana çıkıyor olacak. Yükselen burcunuza gelecek olan Plüton sizi çok değiştirecek, yapılandıracak, hayatınızla ilgili yeni bir kimlik oluşturmaya başlayacak. Size bir güç verecek, otorite verecek. Belki iş hayatınızda, belki kariyerinizde, belki ilişkinizde artık böyle bir hani ben buyum diyeceğiniz, kendinizi ortaya koyabileceğiniz, egonuzu ortaya koyabileceğiniz bir dönemde başlıyor diyebiliriz. Saç dökülmelerine dikkat edin erkeklerde özellikle bu süreç biraz daha artarken kadınlarda biraz daha Kadın hastalıkları ile ilgili riskleri anlatabilir. Bu alanda biraz dikkat etmek gerekiyor. Flörtler evi açısından da şanslı bir dönem var diyebiliriz. Ve son olarak balıklara bakarsak para evinizde çok yoğun bir hareket var. Yani Venüs, Jüpiter, Merkür, yeni ay etkileşimi, hani bu alanda hakikaten parasal kaynaklar, kaynaklarla ilgili bir hareketlilik var. Biraz önce Venüs dedim mi bilmiyorum ama Venüs Boğa burcunda. Ama para evinin yöneticisi aynı zamanda o da iyi bir yerde. Dolaylı olarak ekonomik koşullarla ilgili bir büyüme, bir fırsat, bir şans, bir kısmet. Jüpiter'in de orada büyütücü etkileşimi de devam ediyor. Yükselen balıklar tam gaz para kazanmaya, ekonomik yatırımlara, ekonomisini büyütmeye, parasını büyütmeye devam. Para kazandıracak olan işlere yoğunlaşın. Aşk hayatı vesaire o bu diye kafanızı şu an bulandırmayın. Burada çok güzel bir enerji var. Bunu kullanın. Ha Anıl, benim hayatımda aşkla ilgili bir hareketlilik hiç mi yok? Var bir şeyler, bir hareketlilikler var ama daha çok parayla ilgili vurguların ön planda olduğunu görüyor olacağız ve sizin için bilinçaltı çok önemli olacak. Yani bu dönem bilinçaltınızı şekillendirecek şeylerle karşılaşacaksınız. Plüton ilk önce buraya geldiği zaman bu manevi enerjinizi, bu bilinç dışınızı ciddi anlamda test edecek. Bu yüzden oradaki yoğun enerjiyi hakikaten iyi kullanmak, karmanın dönüşüm meditasyonu yapabilirsiniz, karmanın ateşi meditasyonu yapabilirsiniz. Bu alandaki cycle'larınızı, döngülerinizi değiştirecek olan çalışmaları yapmakta da fayda olduğunu düşünüyoruz. Evet, bu bölümün de sonuna doğru geldik ve bu bölümde de yine sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz. Kahve ve buzdağı suyuna ve bir kart seçiyor olacağız. Bu yeni ay döngüsünde bizleri neler bekliyor? Nasıl bir gelişim var? Bize mesaj ne? Tarot kartları hakikaten çok sevdiğim bir kart. Bunların tasarımları da güzel. Ee, bu arada bizleri beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarda paylaşınız, yazınız, takip ediniz, paylaşınız. Beğeniniz. Başka ne var? Beğen, yorum var, like var. Çanları çalınız, <laughs> bildirimleri açınız. Bu süreçte bakalım bu videoyu izleyenler için bu haftaki mesajımız ne? Kılıç onlusu. Dikkat edilmesi gereken şeyler var. Aslında kılıç onlusu çok kötücül bir kart. Sırtından vurulmak, sırtından darbe almak, zarar görmek, ummadığı yerden hasar almakla ilgili. Demek ki bu hafta beklentiler bizim için en büyük sınavlardan bir tanesi olabilir. Bu yüzden burada dikkatli olması lazım. Her negatif karttan korkmayın çünkü aslında bize bu uyarı. Yani bana çok güveniyorsan güvenme diyor sana sistem. Ya da kocana çok güveniyorsan bir dakika bir dur diyor, sorumluluğu sen al diyor. Yani güvendiğin dağlara karlar yağdı mesajını veren bir kart. Sorumlulukları başkasının eline bırakmayın, kendiniz alın. Diyelim ki bir işi birine bıraktınız yapsın diye o yapmayacak. Siz yapmaya başlamalısınız. Eğer onu yaparsanız daha rahat bir sistem sizi bekliyor olacak. Evet, programımızın sonuna geldik. Kendinize iyi bakınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize sevgi dolu, enerji dolu günler diliyorum. Ritüel zaten sosyal medya hesabımıza paylaştık. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.